Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya'dan tepki çeken Azerbaycan duyurusu. Apar topar çekildiler. Değerli izleyenler, Ukrayna ile savaş halinde olan Rusya, Ermenistan-Azerbaycan gerilimine dair tepki çeken çıkışlarda bulunuyor. Dün gece saatlerinde Bakü ordusunun Karabağ'daki Feruh bölgesinden çekildiğini duyuran Rusya'ya kardeş ülkeden yalanlama geldi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Rusya Savunma Bakanlığı'nın Azerbaycan ordusu Karabağ'daki Ferruh köyünden birliklerini geri çekti şeklindeki açıklamasının gerçeği yansıtmadığını duyurdu. Bakanlığın açıklamasında Azerbaycan'ın egemen topraklarının bir parçası olan Ferruh köyü ve çevresindeki tepelerdeki mevzilerde herhangi bir değişikliği olmadığı, Azerbaycan ordusunun geri çekilmediği bildirildi. Açıklamada Rusya Savunma Bakanlığı'nın ateşkesin Azerbaycan tarafından ihlal edildiği iddiasının da asılsız olduğu belirtilerek Azerbaycanlı askerler arasında herhangi bir yaralanmanın olmadığına dikkat çekildi. Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıklamalarında Dağlık Karabağ ifadesinin geçtiği belirtilen açıklamada şunlar kaydedildi. Azerbaycan topraklarında Dağlık Karabağ isminde idari bölge birimi bulunmamaktadır. Rusya Savunma Bakanlığı'nın bu ifadeyi kullanması Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne karşı saygısızlıktır. yirmi iki Şubat'ta Rusya ile Azerbaycan arasında imzalanan müttefiklik faaliyetleri hakkında beyannamede Rusya ve Azerbaycan ilişkilerini müttefiklik faaliyeti, bağımsızlığa karşılıklı saygı, devlet egemenliği, toprak bütünlüğü ve iki ülkenin devlet sınırlarının dokunulmazlığı, birbirlerinin iç işlerine karışmama, eşitlik, karşılıklı yarar, anlaşmazlıkların barışçıl yollarla çözülmesi, güç kullanılmaması ve güçle tehdit etmemek ilkelerine sadakat üzerinde kuruyor diye belirtiyor. Beyannamenin on sekizinci maddesine göre Rusya ve Azerbaycan uluslararası terörizm, aşırılıkçılık ve ayrılıkçılık tehdidiyle mücadele etmek ve bunları etkisiz hale getirmek için çabalarını birleştiriyor. Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıklaması, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in imza attığı bu beyannameye karşı da saygısızlıktır. Rusya Savunma Bakanlığı'nın dünkü açıklamasında, Azerbaycan ordusunun Karabağ'da Rus unsurların sorumluluk bölgesine girerek gözlem noktaları kurduğu ve Karabağ'daki Ermeni oluşumlara saldırıda bulunduğu öne sürülmüştü. Bugünkü açıklamadaysa Azerbaycan ordusunun müzakereler sonrasında geri çekildiği iddia edilmişti.